Manavın sattığı elma miktarı şeftali miktarından 150 kilogram fazladır. Önce elmanın kaç derece aldığını bulmak için 360 derece biliyoruz biz dairemizin toplam uzunluğu. Buradan 62, 64, 58 ve 36 toplamını çıkardığımız zaman geriye elma için 140 derece kalıyor. Ve ondan sonra 156 kilo fazladır dediği için 140 derece elma, 36 derece şeftali çıkardığım zaman 104 derece kalıyor. 104 derece 156 kilogram olur. Ve bizden istediği kiraz miktarı. Kiraz denilen yerimiz burada 62 derece. 62 derece acaba kaç kilo olur? 104 derece 156 kilo, 62 derece kaç kilo? Biz buradaki doğru orantıda içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 156 ile 62'yi çarpıp 104'e böldüğümüz zaman 93 kilo olarak sonucu buluruz. Şimdi bu sorumuzda örtünün alanı 140 desimetre kare verilmiş ve şurada hem masamızın hem örtümüzün kısa kenarının uzunluğu kök 50 desimetre olarak verilmiş. Biz biliyoruz ki kök 50 25 çarpı 2 olduğundan dolayı 5 kök 2 olarak bulunur. 5 kök 2, o zaman ilk yapacağımız işlem 140'ı 5 kök 2'ye bölmek. 140'ı 5 kök 2'ye böldüğümüz zaman elde edeceğimiz sonuç 14 kök 2'dir. Gerçekten de kök 2 ile kök 2'yi çarptık 2, 14 ile 5'i çarptık 70, 70 kere 2 140 elde edilir. Bu durumda şu boyumuz, örtümüzün uzun kenarına ekleyeceğimiz boy 14 kök 2'dir. Bize masanın boyu isteniyor. Bu durumda ne diyor? Kök 8 desimetre çekildiğinde kök 8 de 2 kök 2'dir. Bu durumda 2 kök 2 çekildiğinde geriye ne kalıyor? Kök 2 kalıyor. 2 kök 2'yi buna eklediğimiz zaman kök 2 artı 2 kök 2, biz masanın bir kenarından sarkan örtünün 3 kök 2 desimetre uzunluğunda olduğunu biliyoruz. Burada bir bilgi daha var verdiği zaman. Diyor ki Bir örtü kısa kenarlarından eşit olarak sarkacak şekilde örtülmüştür. Bu durumda sağ taraftan sarkan kısım 3 kök 2 olduğu için sol taraftan da 3 kök 2 sarkacaktır. Toplam iki taraftan 6 kök 2 sarkıyor. Bunu da örtünün uzun kenarının boyundan 6 kök 2'yi çıkardığımız zaman geriye bize 8 kök 2 masanın boyu kalır. Ve masanın boyu 8 kök 2, masanın kısa kenarı 5 kök 2, masanın alanını bulmak için 5 kök 2 ile 8 kök 2'yi çarparız. Bu durumda 8 kere 5 40, kök 2 çarpı kök 2 2, 40 kere 2 80 olarak, yani A şıkkı olarak buluruz. Bu sorumuzda ise A fidanının boyu 27 üzeri 2 mm, B fidanının boyu bilinmiyor, zaten bizden bunu istiyor. Diyor ki A fidanı her zaman bir önceki ayındaki uzunluğunun 4 bölü 3'ü kadar, B fidanı da bir önceki aydaki uzunluğunun 8 bölü 5'i kadar olmaktadır. Bu durumda öncelikle 27 üzeri 2, 27'yi biliyoruz 3 üzeri 3'tür. Bu durumda 3 üzeri 3 üzeri 2, 3 üzeri 6 olduğunu biliyoruz. 3 üzeri 6 her zaman bir önceki ayın uzunluğunun 4 bölü 3 kadar ve toplamda da 6. ay sonundaki uzunluğu istemiş. 4 bölü 3'ü kadar 6. ay. Yani 6 tane 4 bölü 3'ü çarptığımızda bunun sonucu x uzunluğu çarpı yine bu sefer sorumuzda 4. ay istiyor. 8 bölü 5 kadar diyor. 8 bölü 5 üzeri 4. Burada gerekli işlemleri yaptığımızda şuradan gösterelim. 3 üzeri 6 ve 3 üzeri 6 birbirlerini sadeleştirir. Geriye şu kısımda 4 üzeri 6 kalır. O da eşittir x çarpı 8 üzeri 4'ü biz şu şekilde oluşturabiliriz. 2 üzeri 3 üzeri 4'ten 2 üzeri 12. Aynı şekilde 4 üzeri 6'yı da 2 üzeri 2 üzeri 6'dan yine 2 üzeri 12 olarak oluşturduğumuzda 2 üzeri 12'ler birbirini sadeleştirir ve x'imiz 5 üzeri 4 olarak bulunur. 5 üzeri 4 de D şıkkıdır. 625.
Şimdiki sorumuzda köpeğimiz var, keçimiz var, otumuz ve etimiz var. Köpeğin otu uzaklığı kök 48 yani 4 kök 3 metre. Aynı şekilde keçinin eti uzaklığı kök 432 metre yani 12 kök 3 metre. Köpeğin eti yemek için şu aradaki uzaklığa biz M diyelim. Aldığı yol, keçinin otu yemek için aldığı yolun yarısına eşittir. Bu durumda 4 kök 3 artı M'nin iki katı, çünkü yarısı dediği için bunun iki katı alınır, eşitmiş 12 kök 3 artı M uzaklığına. Bu ikiyi dağıttığımız zaman elde edeceğimiz sonuç 2 kere 4 kök 3, 8 kök 3, 2 kere M, 2M eşittir 12 kök 3 artı M'den. M'yi karşı tarafa eksi olarak geçerse tek bir tane M kalır. 8 kök 3 karşı tarafa geçerse 4 kök 3 olarak kalır. Son durumda keçi ile köpek arasındaki mesafe. M'yi de biz 4 kök 3 olarak bulduğumuzdan dolayı köpek ile keçi arasındaki mesafe 12 artı 4 kök 3 artı 4 kök 3'ten 20 kök 3 olarak bulunur. Et ile ot arasındaki mesafeyi de zaten bulduk. 4 kök 3. Böldüğümüzde 20 bölü 4'ten 5 olarak yani C şıkkı buluruz. Şimdiki sorumuzda 11 santimetrelik ve 16 santimetrelik iki fayansla eşit alana sahip duvar kaplanacak. Bu ve şöyle diyor, hem altta hem üstte ikişer santimetrelik aralık olacaktır. Hem altta hem üstte 2 santimetrelik aralıklarımız var. Yine diğer duvarda da hem üstte hem altta 2 santimetrelik aralıklarımız var. Fayanslarımızı burada 11 santimetre, burada 14 santimetre olarak yerleştirdiğimiz zaman buradaki uzunluğumuz 13 santimetre, buradaki uzunluğumuz 16 santimetreye ulaşıyor. Bu durumda 13 ile 16'nın ekokunu aldığımız zaman ekok 234 santimetre olarak bulunur. Ekok 234 santimetre ama duvarın uzunluğunu bulmak için yukarıda tek kalan 2 santimetrelik boşluğumuzu da eklediğimiz zaman sonucumuz 236 santimetre yani B şıkkı olarak bulunur. Şimdiki sorumuzda 150 erkek ve 150 bayan toplam 300 seçmen var. 300 seçmenin 120 derecelik açı 360'ın 3'te 1'idir. 300 seçmenin 3'te 1'i 100 seçmen eder. Erkek seçmenler 150 kişiydi. 150'nin de 3 bölü 10'u 15 çarpı 3'ten 45 seçmen eder. 45 seçmenimiz erkek, C partisine oy veren, C partisine oy veren 100 seçmenimiz vardı. Onu da buradaki 120 derecelik açıdan bulduk. Bu durumda 100 eksi 45, 55 seçmen C partisine oy veren bayan seçmen olarak bulunur. Evet, şimdiki soruda küp biçimindeki hilesiz bir zar atılıyor. Zarın bir yüzünün zeminle temas ettiği biliniyor. A köşesinin zeminle temas etme olasılığı kaçtır? A köşesi şu yüzeyde yer alır. Şu yandaki yüzeyde yer alır. Bir de şu arkada bulunan yüzeyde, toplam 3 yüzeyde yer alır. 6 yüzey olduğuna göre oranımız 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 olarak bulunur. Şimdiki sorumuzda D türünden 5 kitap satıldığı zaman A ve D türlerinin kitap sayıları birbirine eşit olmaktadır. A türünde 60 derecelik bir açımız var. D türünde de 80 derecelik bir açımız var. Biz derece yerine x ifadesini kullandığımız zaman D 80x olur. A 60x olur. Ve tamamı 360 derece yani 360x olur. Peki bu durumda verilen şu ifadeyi uyguladığımız zaman 80x'ten 5 tane kitap satıldığı zaman geriye A ve D türleri eşit olduğu için 60x'e eşit oluyor. Bu durumda 60x'i karşıya attığımızda 20x, eksi 5'i karşıya attığımızda artı 5. Demek ki 20x'lik yani 20 derecelik açıya denk gelen kısmımızda kaç kitap mevcut? 5. Bizde ne vardı? 360x vardı. O zaman 20'yi 360 olması için 18 ile çarparız. 20x çarpı 18 360x. Bu durumda da 5 kitabımızı da 18 ile çarptığımız zaman 18 çarpı 5 toplamda 90 kitap olduğunu yani C şıkkı olduğunu buluruz. Şimdiki sorumuzda kök içinde 25 çarpı 10 üzeri n A sayısına eşit. A sayısı da 7 basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre n kaçtır? Biz biliyoruz ki kök içinde 25 yani kök içinde 5 üzeri 2 kök dışına 5 üzeri 1 olarak çıkıyor. Yani yarısı olarak çıkıyor. Bu durumda kök içindeki 10 üzeri n de kök dışına çıkarken 10 üzeri n bölü 2 şeklinde çıkacak. Ve 7 basamaklı sayı dediği için 5'in yanında 6 tane 0 olmalı. Bu 6 0 n bölü 2'nin 6 olduğu anlamına gelir. N bölü 2 6'ya eşitse n sayısı 12 olarak bulunur.